33 tane erimizi kurşuna diziyor, idam filan olmuyor. Ondan sonra tabii eve dönüş yasası, pişmanlık yasası, ovaya dönme filan diye işte kurtulacaklar. Düz ovaya gelecekler. Sanki biz dedik onlara dağa tırman diye. 2,5-3 yaşındaki çocuğun ırzına geçiyor, boğup kökü yatıyor. Şimdi empati yapalım da Allah korusun herkes onun babası anası yerine kendisini koysun bakayım. Bu nasıl adalettir? Bu nasıl hukuktur? Bu nasıl vicdandır? Evet, kısasta hayat vardır. Ne kadar ceza, ne kadar suç o kadar ceza. Evet, Büyük Birlik iktidarında bu tipler için idam getirilecektir. Ondan sonra 30 tane, 33 tane eri kurşuna dizmiş olan adam yaşıyor. Onun için evvelki hükümetle bu hükümet Avrupa Uyum Yasaları adı altında öncekileri çıkarttı tabi. İdam kaldırdılar. Biz neye mal olursa olsun o idamı getireceğiz ve çocukların ırzına geçip onu boğup körpüyü atan, böyle zevk için geldim adamın başına pompalı tüfekle sıkıp dağıtıyorum diyeni idam ederiz. Başka yolu yok. Yok. Yok.